Merhaba arkadaşlar, bu videomda size GIMP programında graffiti uygulanmış gibi bir görünümü nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Pexels.com'dan aldığım fotoğrafları kullanacağım. Önce yeni bir dosya açıyorum. Ve aldığım bu iki fotoğrafı şöyle programıma aktarıyorum. Büyük olarak kullanmayacağım. O nedenle onları küçültüyorum. Şöyle yeterli. Ve bunu katmandan görüntü boyutuna diyorum. Sonra buna geliyorum. Bunu da ön yukarıya alıyorum. Şöyle onu da küçülteceğim. Bunu alfa kanalı ekliyorum. Ve makas aracını seçerek şu zemini temizleyeceğim. Kontrolle basıp seçim yapmaya başlıyorum. Şurada bir bozukluk var. Onu daha sonra düzeltebilirim. Yine burada da oldu. Onları daha sonra düzelteceğim. Space tuşuna basıyorum. Şöyle fotoğrafı kaydırıyorum. Tekrar Space tuşundan elimi kaldırıp şöyle kontrol tuşuna basılı bir şekilde ilk seçtiğim noktayı tıklıyorum. Ve Enter demeden önce şuradaki bozuk alanı birazcık düzelteceğim. Buraya birden fazla noktada ekleyebiliyoruz işte böyle. Bu daha iyi. Enter diyorum ve tersine çevir diyerek Delete tuşuna basıyorum. Ctrl A ile seçimi kaldırdım. Merkeze hizalayayım önce. Seçmedim, evet. Şöyle bir hizalayacağım. Daha sonra da katmandan görüntü boyutuna diyorum. Şu alt kısmı temizlemek istiyorum. Burada hafif flu bir görüntü olsun istiyorum.
Bir de metin yazacağım. Onun ikisini birlikte efektleri uygulayacağım. Ctrl A ile seçtim. 350 yapacağım. Böyle daha iyi. Bunu da yine şöyle. Şimdi bu fonta bir renk geçişi vereceğim. Onun için önce fontun bulunduğu katmanda alfadan seçim ediyorum. Ve gidip buradan renk ayarımı yapacağım. Ve yeni bir katman açıyorum. Bu katmana geçip açtığım katmana geçiyorum ve seçim bölümünden büyüt diyorum. 15 piksel büyüteceğim. Şöyle biraz daha büyük. Ve şuradan rengi siyaha çeviriyorum. Ön alan rengiyle doldur dedim. Alttaki renk geçişi verdiğim bölüme gidiyorum. Burada yine alfadan seçim ediyorum. Tekrar üstteki katmana gidip delete diyorum. Ctrl A ile de seçimi kaldırdım. Şimdi bu iki katmanı birleştireceğim. Şunu bir üste alayım ve aşağı birleştir diyorum. Ve bu metni fotoğrafın altına alıyorum. Bu metne bir efekt vereceğim şimdi. Süzgeçler bölümünden gürültü sulur lekelemesi var. Bunu seçiyorum. Biraz yakınlaşalım. Bakın küçük küçük böyle noktalı, tırtıklı gibi bir görünüm oluyor. Bunu repeat bölümünü arttırırsam daha da bu görünümü bu şekilde değiştiriyor. Tamam diyorum. Sonra fotoğrafa geçiyorum. Fotoğrafın katmanındayken süzgeçlerden sanatsal bölümünden karikatür. Bunu seçiyorum. Ve Percent Black'i arttırmaya başlıyorum. Mask Radius'u da arttırıyorum aynı zamanda. Aşağıya birleştir diyorum. Aşağı birleştir diyerek hem metni hem de katmanı birleştiriyorum. Bu katmandayken süzgeçler bölümüne gidiyorum. Eşlem bölümünden derinlik etkisi. Bunu tıklıyorum. Derinlik etkisi bölümünde bu bölüme şunu tıklıyorum. Ve burada hiçbir şey görünmediği zaman şuraya tıklayın. Bu katmanlar görünecektir. Bu duvarın bulunduğu katmanı tıklayıp Enter diyorum.
Type bölümünde linear değil, sinusoidal, bunu seçiyorum. Biraz fotoğrafı yakınlaştırayım şöyle. Elevation bölümü daha arttırırsam bu derinliği kaybettiriyor. Biraz geriye çekiyorum. Daha duvarın girinti ve çıkıntıları biraz daha belli olsun diye. Derinliği de arttırabilirsiniz. Derinliği arttırırsanız daha fazla bir derinlik katacaktır. Ama ben bunu istemiyorum. Şöyle 3'te kalırsa iyi benim için. Tamam diyorum. Bu arada gösterdiğim bu son işlemi yapmadan önce fotoğrafı ya da objenizi nereye koyacaksanız oraya yerleştirmeniz gerekiyor. Çünkü son verdiğim bu efektten sonra yerini değiştirirseniz duvardaki çizgilerle uyumu kayboluyor. Keep bölümüne gidiyorum. Altlarda bulunan şu LGH rengi, bunu seçiyorum. Böylece sadece rengi kalıyor bakın. Katmanı kopyalıyorum ve bu sefer kopyaladığım katmana kaplama efekti veriyorum. Biraz daha belirgin. Duvarın üzerine boyayla yapılmış bir görünüm oluşuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.